Golden League Antalya Free Lig'de Borsa F C ve Cesur Çevmak karşı karşıya, iki takıma da başarılar diliyoruz. Uzun bir top. Cesur Çevmak savunması kafayla karşıladı. Şimdi Şiar. Şiar'dan bir çalım. Rakibinden seken top taç. Çevmak kullanacak. Baskı Mami Mevlüt'ten ön alanda. Şimdi sağ tarafa doğru Ekrem'e doğru çok iyi bir top. Ekrem koşuyor ama top oyunda değil.
Aç oyunu.
Savunmada hazırlık pasları var Borsa F C'de. Gürkan. Gürkan Aksu'nun topuna müdahale geldi. Taş Borsa'nın. Mevlüt gitti hemen taç atışını kullanmaya. Uzun bir top geldi. İyi kontrol. Yılmaz dokundu. Boşta kaldı. Şut yerden. Sekli sol tarafa devam ediyor. Ceza sahası gol pozisyonu var. Savunma topu taça gönderdi. Taç kullanıldı. Mevlüt yaptı ortasını. Boşta kalan top Gürkan. Şut pozisyonu arıyor. Sol ayağıyla vuruşu. Kaleci topun sahibi. Uzun bir top. Ekrem dokundu. Yılmaz. Gürkan'dan sekti. Uzun bir top. Dışarıya. Ferhat'la kale vuruş kullanacak. Cesur Çevmak. Gürkan'ın ciddi bir sıkıntısı yok. Oyuna devam edebiliyor. Şimdi uzun bir top. Ekrem çok iyi indirdi. Pasını da verdi Şiar. Onu rahatsız ediyor Gürkan. Yine Ekrem. Taç Cesur Çevmak takımının. Ekrem gitti taçı kullanmaya. Ekrem pası biraz kısa düştü. Gürkan. Gürkan'dan pas hatası. Karşılıklı top kayıpları var. Şiar uzaklardan vurdu. Sekti top. Yine vurdu Şiar dışarıya. Pas çizgiye Can'a. Can Arslan. Mevlüt'e geçmedi bu top.
Gel orta.
Şimdi sağ tarafa doğru çok iyi bir top. Vecdi. Son çizgi yerden çevirdi. Top direkten döndü. Yılmaz tamamlayabilir mi? Yine Ekrem'e geldi. Ekrem ceza sahasında yerde kaldı. Kalktı. Ekrem gole çok yaklaştı Cesur Çevmak. Direği geçemediler. Şimdi ceza sahasında orta Ekrem. Sekti top. Karar korner. Köşe vuruşu kullanıyor Cesur Çevmak. Ekrem'le Ekrem yaptı ortasını. Kafa savunmadan uzaklaştırıldı. Top Ferhat'a kadar geldi.
Bravo baba.
Taş Cesur Çevmak'ın. Yerden pas. Vecdi. Vecdi ilk rakibinden kurtardı. Topu taşıyor Vecdi. Sonrasında gidemedi. Şimdi Borsa çıkıyor. Kontratak olabilir. Savunma müdahalesi Borsa Ekrem karşı karşıya bıraktı pasını Yılmaz ve gol!
Yılmaz attı. Cesur Çevmak Borsa önünde bir sıfır öne geçti. Asist Ekrem. Gol Yılmaz. Ekrem topuna müdahale geldi.
Hadi ya, bırakmayın ya, hadi ya.
Taç atışı kullanılıyor. Ekrem yaptı ortasını. Bir kafa yerden dışarıya. Borsa F C atağa çıkıyor. Mevlüt verdi pasını sol tarafa doğru. Top oyunda kaldı. Son çizgi, orta pozisyon, ceza sahası. Şut gelir mi Gürkan? Kaleci Ferhat. Beraberle çok yaklaştı Borsa F C. Atak devam ediyor. Gürkan. Ortaya pas. Şimdi ceza sahası içi yine geldi Borsa F C. Boşta kalan top. Yükseklik kazan top. Şemuz şimdi top dışarı çıktı, out. Yine geliyor Borsa. Can pası savunma kesti. Şemuz'un kontrolünde out. Taç. Vecdi uzaklardan vurdu. Kale çıkardı, atak devam ediyor Yılmaz. Yılmaz! Neler oluyor orada? Kaleci yapılan hareketi faul olarak değerlendirdi hakem. Borsa beraberlik golü arıyor ama Cesur Çevmak farkı ikiye çıkarmak istiyor. Şiar pası biraz kısa düştü. Top sağ tarafta Gürkan'da. Gürkan'ın pası geriye, yine Gürkan. Orada bir duvar pası. Taç. Taç atışı Borsa F C'nin. Uzun bir top ceza sahasına doğru. Kaleci Ferhat hata yapmadı. Uzun bir top Ekrem'e doğru. Çok iyi yere Ekrem iyi kontrol edemedi. Enes. Yılmaz araya girmek istedi Gürkan. Gürkan çok iyi paslar orada, iyi geldi Borsa F C. Ceza sahası içi şut pozisyonu, şut geldi. Sekli top. Dışarıda out. Şimdi Ekrem. Ekrem kurtardı topu rakibinden. Pasını verdi. Vecdi karşı karşıya. Vecdi ve gol! Vecdi İstiman skoru iki sıfır yapan golü attı. Golde yine asist Ekrem'in, iki golde de payı var. Uzaklardan kale doğru bir şut. Ferhat yumrukladı, atak devam eder mi? Mevlüt aşırdı. Top kaleyi bulmadı. Uzun bir top. Yılmaz. Yılmaz topu taşımaya çalışıyor. Top Borsa savunmasından şimdi kaleciye kadar geldi bu top. Ramazan sağ tarafa doğru iyi gönderdi.
Uzun bir top. Kafayla karşıladı savunma. Mevlüt şimdi. Gürkan. Orada iyi paslar Mevlüt önünde buldu. Vurdu Mevlüt. İsabet yok. Ferhat da kale vuruşunu kullanıyor Cesur Çevmak. Rakip yer alana doğru gelen top. Ekrem sektirdi. Kovalıyor pozisyonu. Topu kontrol etti. Gürkan dokundu bu topa. Gürkan. Yılmaz topa müdahale etti ve taçı kazandı Borsa F C. Şimdi yerden pas Mevlüt'e. Mevlüt derinlemesine top gönderdi. Kafayla karşıladı savunma. Yükseklik kazanan top. Kimde kalacak? Yılmaz. Boşta kaldı. Şut Mevlüt'ten. Kaleci Ferhat. Enes. İyi kurtar topu derken Şiar araya girdi. Şiar. Şiar! Şiar, Şiar, Şiar üç sıfır. Orta alanda kazandı topu. Çok sert bir şut attı. Skoru üç sıfır yaptı Cesur Çevmak Şiar'la. Son maçların flash ekibi Borsa F C. üç sıfır geride ilk yarıda Cesur Çevmak karşısında, bakalım buradan maçı döndürebilecekler mi? Şimdi Şiar kafayla dokundu. Çok istekli, arzulu oynuyor Cesur Çevmak. Vecdi'ye doğru bir pas. Boşta kaldı. Şiar'la Mevlüt çarpıştı bu arada. Oyun durdu. Serbest vuruş Cesur Çevmak takımının. Kenan kale düşünebilir, mesafe çok uzak ama öyle de yaptı. Kalecinin kucağına geldi bu top. Hemen başlattı oyunu Ramazan. Şimdi orta alan Enes topu taşıyor. Sağ tarafa doğru pas ama Gürkan için çok hızlı bir top. Şimdi Ekrem. Yerden pas Şiar. Şiar iyi döndü. Kaleye baktı, vurdu. Bu kez üstten out. Borsa kendi yarı sahasından çıkıyor. Uzun bir top Mevlüt'e doğru. Harika bir top, Mevlüt dokundu. Top az farkla dışarı çıktı. Yılmaz. Baskı var ona, geri doğru pas. Ferhat uzun gönderdi ama bu arada Ekrem koşuyor. Ekrem dokundu. Ama top oyunda kalmadı. Ortaya doğru bir pas Enes. Yükseklik kazandırdı. Şemuz sektirdi. Yılmaz. İyi pas Ekrem'e doğru. Ekrem vücudunu koydu topu. Kazandığı yerden pas Vecdi'ye doğru. Geçmedi bu top.
Taç atışını Cesur Çevmak kullanacak. Ekrem'le. Ekrem geri oynadı Şiar. Şiar pasını aktardı ama isabet yok. Bu arada hakem son bir müdahalenin olduğu görüşünde, karar korner. Ekrem hemen kullandı köşe vuruşunu paslaşarak. Orta geldi Vecdi'ye doğru ama yüksek bir top. Taçla oyun devam ediyor. Borsa F C kullanacak. Arkada Enes'in koşusu vardı. Şimdi orta geldi. Mevlüt dokunamadı. Enes de hareketlenmedi. Yılmaz. Yılmaz'dan çok iyi bir top Ekrem'e. Ekrem. Ekrem açıldı ceza sahasına. Vecdi'nin de Şiar'ın daha uzağında kaldı bir tık. Gelişi güzel bir vuruş. Yükseklik kazandı Ekrem. Bir rövaşata denemesi. Kalecinin kucağına. Ramazan'a Güneş hata yapmadı pozisyonda. Şimdi Enes. Sağda Gürkan var. Ona doğru bir pas. Kenan sonrasında Gürkan'a çarptı ve out. Şemuz baskı vardı ona. Pasını aktarmayı başardı. Şimdi Vecdi. Vecdi. Vecdi'nin pası ama Ekrem önüne bekliyordu, arkasına attı. Şimdi Mevlüt. Topla hareketli. Mevlüt verdi pasını Enes. Şut sekti savunmadan. Kafayla dokunuş Mevlüt'ten dışarıya. Kenan. Uzun bir top Kenan'dan. Doğrudan dışarıya. Şimdi sağ taraftan geliş atak pası yere Mevlüt kaleye baktı. Şut sekti top. Solda bomboş takım arkadaşı. Görmedi onu. Şimdi Mevlüt orta sahada aldı topu. Mevlüt derinlemesine bir top. Geçmedi. Baskı var ön alanda Borsa F C'den. O baskıdan çıktı derken Cesur Çevmak. Taç Borsa'nın. Mevlüt. Harika bir top Can'a. Can direkt kale düşündü. Topla buluşamadı. Şimdi Yılmaz. Yılmaz Vecdi düşündü, gelmedi ona. Orta alan. Sağ tarafa doğru pas. Orta ceza sahasında sekti savunmadan. Yılmaz uzaklaştırdı. Çok iyi yere top oldu bu Ekrem'e. Ekrem aşırdı Vecdi'ye doğru. Vecdi onun için hızlı bir top. Şimdi Mevlüt. Maça ön alanda başladı. Son dakikalarda stopere top alıyor. Sonrasında gene hücum bölgesine gidiyor.
Gürkan. Gürkan. Şık hareketler. Kaybetmedi. İyi yerde pas Enes. Aktaramadı yeniden Gürkan'a. Şimdi Vecdi. Vecdi. Top kimde kalacak? Vecdi kaybetmedi. Vecdi yıkılmıyor. Gürkan. Vecdi'nin yaptığı hareket faul. Serbest vuruş kullanıldı. Uzun bir top geldi. Şeymus sektirdi arkada Mevlüt. Kontrolü iyi değil. Şimdi Gürkan. Gürkan yaptı ortasını. Kafa savunmadan yükseklik kazanan top. Ferhat yumrukladı. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Ekrem tutarsa tehlikeli olabilir. Ekrem topu oynandı tuttu. Ekrem harika bacak arası son çizgi. Ramazan. Tam yerinde çıktı Ramazan. Tehlike önünde bu arada atak devam edebilir. Şiar baskı var. Yine Ramazan'da kaldı top. Ramazan'dan sağ tarafa çok iyi bir top. Mevlüt. Mevlüt'ün pası sağ tarafa Arif. Arif'in içeri çevirmek istediği top rakip. Kenan tarafından müdahale vardı. Orta geldi şimdi. Ferhat dokundu. Sekti arkaya. Can vurdu. Bir kez daha savunmadan sekti. Bir korner daha. Şimdi orta geldi. Sekti top Şemuz'dan. Ferhat'ta kaldı top. Ekrem. Arif var karşısında. Ekrem ilk rakibinden kurtardı. Şimdi yaptı ortasını. Vecdi'ye gelmedi. Şimdi Gürkan. Enes atladı topun üstünden, hızlı bir top. Can kovalıyor. Can topu oyun alanı tutamadı. Devrenin sonuna iki dakika ilave edildi. üç sıfır Cesur Çevmak üstünlüğü var Borsa F C karşısında. Şimdi Gürkan. İlk yarıda bir gol bulabilecek mi? Borsa F C Gürkan topu taşımak istiyor. Ferhat dokundu, taç. Şiar. Şiar'a baskı var. Mevlüt tarafından Şiar dokundu bu topa. Şimdi Arif. Enes'e doğru bir pas. Savunma uzaklaştırmak istedi. Atak tazeleyecek Borsa. Şimdi uzaklardan bir şut. Direkten döndü. Müthiş şut. Top direkten döndü. Atak devam ediyor Enes. İçeri çevirdi. Ceza sahası gol pozisyonu. Mevlüt. Açı bulamadı. Şimdi Enes bir şut daha sekti arkaya. Can'a gelmedi korner. Son karar. Hakem out dedi. İtiraz var Borsalı oyuncuların. Ekrem yaptı hareket, rakibine faul.
İlk yarının son pozisyonu olabilir bu pozisyon. Orta geldi içeriye, Yılmaz kafayla karşıladı. Şiar yükseklik kazandırdı. Vecdi arka pas Ekrem'e. Ekrem'le geliyor Cesur Çevmak. Ekrem yalnız, onun plasesi farklı şekilde dışarıya. İkinci yarının hemen başında serbest vuruş kazandı Borsa F C. Duran top şansı ilk gol bulmaları için işaret geldi şimdi. Bir plase doğrudan dışarıya. Şimdi Enes ceza sahası, Enes plase yaptı. Topu ağlara gönderdi. Enes'in attığı golle skor şimdi bir bir. Vecdi. Vecdi topu taşıyor. İndi çizgiye, yaptı ortasını Ekrem dokundu. Kale ağzında Enes. Mevlüt tekte oynadı Gürkan. Kenan müdahale etti. Şimdi Şiar. Gürkan da geldi oraya. Şiar yerde. Oyun devam ediyor. Taç kullanacak Cesur Çevmak. Şimdi pas Ekrem'e. Ekrem kontrolü değil. Mevlüt. Mevlüt şık rakibinden yaptı. Ortasını içeriye Ferhat sektirdi. Yılmaz dokundu. Ferhat bir kez daha müdahale etti. Şimdi Ekrem. Ekrem çok süratli. Top oyunda tuttu Ekrem. Bas topun üstüne Enes de geldi. Enes rakibinin pozisyonunu bozdu ama Ekrem pres devam ediyor. Ekrem yine kazandı. Vurdu yandan dışarıya. Şimdi orta geldi. Bir dokunuş ve gol! Vecdi'nin kestiği top. Yanılmıyorsam Şiar dokundu. Skor beş bir oldu. Santra yapılıyor doğrudan kaleye ama farklı bir şekilde dışarıya. Şimdi Kenan. Yerden pas Enes girdi araya. Enes orta alana pas Mevlüt. Mevlüt'ten sol tarafı yere etkili geldi. Borsa ama Can bitirici vuruş yapamadı. Hemen uzun bir top Ferhat'tan. Vecdi. Şimdi Mevlüt. Bir duvar pası, sekli top. Yılmaz yükseklik kazandırdı. Vecdi. Vecdi topu taşıyor. Taç kazandırdı takımına. Hemen kullanıldı atış. Şiar, Vecdi'den seken top Ekrem. Yetişebilir mi? Top kaleci Ramazan'da. Şimdi Enes. Uzun bir top Mevlüt'e doğru Mevlüt. İyi kontrol. Çaprazda. Şut açısı bulamadı. İndi çizgiye, yaptı ortasını dışarı doğru çok iyi yere. Pas Gürkan. Bir ortada ondan kafa. Sekiz savunmadan şut dışarıya. Ama bu arada bir penaltı kararı çıktı. Bir elle oynama olduğu görüşünde hakem. V A R kontrolünün ardından penaltı kararı iptal edildi. Penaltı olmadığına hükmetti hakem.
Vecdi'ye doğru bir pas. Sekti Can. Mevlüt savunma arkasına pas, bir dokunuş üstten dışarıya. Şimdi Vecdi. Vecdi aşırdı. Kale ağzında müdahale. Çok şık bir gol imza atacaktı Vecdi. Savunma buna izin vermedi. Orta yerden sert sekti. Can. Taşıyamadı topu. Vecdi kurtardı rakibinden. Şut, az farklı dışarıya. Son bir müdahale de var, korner. Çok etkili oynuyor bugün Vecdi İstiman. Köşe vuruşu kullanıldı. Orta geldi. Bir kafa! Vecdi yine attı. Bilin bakalım kim? Vecdi İstiman atmaya devam ediyor. Bugün Ekrem'le birlikte maçın en etkili iki oyuncusundan birisi. Şimdi Gürkan sağ tarafa topu aldı. Gürkan pasını aktardı. Ş- Şemuz girdi araya. Şimdi sekli top Ekrem. Ekrem ortası Vecdi'ye doğru ama gelmedi ona. Kenan'dan sert bir şut. Mevlüt'ten sekti Vecdi. Taş Cesur Çayman orta geldi, yine sekti top. Vecdi kaybetmedi. Şimdi kaybetti. Yılmaz kritik bir müdahaleyle topu kalecisine kazandırdı. Ferhat uzun bir top kafayla karşıladı savunma. Şimdi orta alanda Enes. Enes, Kenan geldi, ona takıldı. Gürkan geldi, topu kazandı. Gürkan. Gürkan derinlemesine bir top. Can dokundu. Son müdahale Yılmaz'dan. Orta geldi. Arkaya sekti. Yılmaz tehlikenin farkında. Out. Ferhat kale vuruşunu kullanıyor. Uzun bir top gönderdi Vecdi'ye doğru ama Vecdi'yi aşan top doğrudan dışarıya. Gürkan. İyi çıkar topu ayağından. Mevlüt. Bir bilek hareketi. Mevlüt sert bir şut. Harika bir gol. Mevlüt Baykuşak çok şık sıyrıldı rakibinden. İyi de vuruşla takımın ikinci golünü kaydetti. Enes tek döndü. Gürkan. Yeniden sağ tarafa. Yılmaz geldi, rakibinin pozisyonunu bozdu. Topu da kazandı. İyi çıktı oradan ama şimdi sert bir şut. Savunmadan sekti Ekrem. Yüksekliği kazandırdı. Top oyunda kalır mı? Can kovalıyor ama Taş Cesur Çaymak takımının. Uzun bir top geldi. Orta alanda Gürkan. Gürkan topu taşıyor. Pasını ver sağ tarafa Enes. Yeniden Gürkan. Savunma araya girdi. Top Ramazan'a kadar geldi. Ramazan yaptı degajını. Doğrudan dışarıya.
Ekrem bir çalımı denedi ama ayağından açtı biraz. Ramazan uzun bir top gönderdi Mevlüt. Yılmaz onu rahatsız ediyor. Mevlüt orta alanda Gürkan'ı gördü. Gürkan. Sol tarafa pas. Orta ceza sahasına doğru. Ferhat için kolay bir top. Şimdi Vecdi. Çok iyi kontrol. Ekrem yeniden Vecdi'ye doğru bir top ama Ramazan'a kadar geldi bu top. Yine Borsa F C geliyor. Yılmaz araya girdi. Vecdi'ye gelir mi? Ramazan topu tutmayı başardı oyun alanında. Pası hatalı. Ama Gürkan topu kazandı. Gürkan iyi sıyrıldı oradan. Gürkan sağ tarafa aktardı Enes'e. Enes bir çalım. Şiyar geldi karşısına. Son müdahale Gürkan'dan. Pas biraz kısa düştü. Son müdahale Enes'ten dedi hakem. Uzun bir top. Kafayla karşıladı savunma Ekrem. Önünde buldu Ekrem. Ekrem sıyrılıyor rakiplerine, ceza sahasına, ceza sahasına girdi Ekrem. Top dışarı çıktı. Vecdi çıkardı. Vecdi dokunamadı. Ekrem çok iyi taşımıştı. Yedinci golden oldu Cesur Çevmak. Şimdi sağ tarafa pas Gürkan. Gürkan çaprazda. Gürkan dışarı çıkardı. Mevlüt kurtaramadı topu rakibinden, top Cesur Çevmak'ta kaldı. Ekrem'in pasında isabet yok. Yine Ekrem. Ekrem oyun devam ediyor. Şiyar verdi pasını Yılmaz. Kaleye baktı. Pası. Orta şut karışım bir vuruş. Yine Vecdi. Takipçiliğini konuşturdu. Yanılmıyorsam bu onun üçüncü golü Cesur Çevmak. Bugün harika bir oyuna imza atarak farka gidiyor. Mevlüt uzaklardan vurdu. Ferhat sektirdi korner. Şimdi orta geldi. Top dışarıda out. Ferhat yüksek bir top gönderdi Ekrem. Kafayla dokundu. Vücudunu koyarak topu kazanmayı başardı Ekrem. Rabon orta denemesi olmadı. Yine Ekrem mükemmel bir çalım. Şimdi yaptı ortasını Vecdi kafayla dokundu. Top yandan dışarıya. Gürkan'la geliyor şimdi Borsa. Gürkan derinlemesine düşündü, geçmedi bu top. Gürkan Şiyar mücadelesi. Ekrem Şiyar'ı düşündü, gelmedi ona. Kıyasıya bir ikili mücadele. Top bir Borsa'da bir Cesur Çevmak'ta. Şimdi taç Cesur Çevmak takımının.
Şemuz sert bir top gönderdi. Sekti top. Ramazan kontrol etti, hemen başlattı oyunu. Arif topu taşıyor. Arif. Gürkan. Bugün etkili isimlerinden birisi Borsa'nın Gürkan. Maçın içinde sürekli kalmayı başardı. Neredeyse hiç yorulduğunu hissetmedim bile ben buradan Gürkan'ın. Şimdi orta alan Şiyar ayak koydu ama top Borsa takımında Can'da. Can'ın pası isabet yok. Şimdi Ekrem. Ekrem rakibi karşısında Ekrem. Bu kez sırlamadı Arif'ten. Taş Cesur Çevmak takımının. Şimdi paslaşarak kullanıldı hemen yerden Şiyar. Sert şut! Kaleci çıkardı Ramazan. Atak devam edebilir. Şemuz dokundu. Boşta kaldı. Vecdi zorluyor orayı. Pasını verdi Şemuz. Çok iyi top Yılmaz'a. Yılmaz çaprazı karşı karşıya. Yılmaz! Ramazan! Ekrem gitti köşe vuruşunu kullanmaya. Kenan geldi yanına. Ekrem bıraktı Kenan'a. Kenan kullanacak. Şimdi orta geldi. Vecdi kafayla indirdi. Şut kafayla ve gol! Şiyar attı. Ferhat kale vuruşunu kullanıyor şimdi. Uzun vuracak gibiydi. Yerden oynadı Şemuz'la. Şemuz kurtaramadı rakibinden. Borsa F C geliyor. Orta alana pas. Gürkan derinlemesine düşündü. Sekti top. Çaprazda gol pozisyonu. Can kornere çıkmasını istedi bu topun. Hemen kullandı atışı. Yine Can yerden orta, kafayla dokunuş Gürkan arka direkte. Top direkten döndü. Bir şut daha Ferhat. Atak devam edebilir. Şemuz sektirdi. Orada üçüncü şut gelmedi. Mükemmel bir karambol, şimdi kontra atak. Ekrem'den harika pas. Vecdi ve gol! Vecdi yine attı. Hayatının maçını oynuyor bugün Vecdi İstiman. Mükemmel bir performans. Cesur Çevmak gole doymuyor. Gürkan. Sıkıştı top oraya şimdi Yılmaz. Yılmaz pasını verdi sol tarafa. Ekrem. Ekrem çok iyi top Kenan'a. Kenan nin çizgiye. Dar açıdan vuruşu. Müdahale var, korner. Köşe vuruşu kullanacak Cesur Çevmak. Orta geldi, kafa savunmadan sekti arkaya. Şemuz yerde, karar faul. Şimdi serbest vuruş kullanılacak.
Şemus topun başında bir plase üstten dışarıya. Mevlüt. Topuk pası orta alana doğru hızlı bir top. Vecdi çok iyi pas Ekrem. Ekrem tek top. Şiar yerden vurdu, Ramazan çıkardı. Bugün ayağı harika paslar yapıyor Cesur Çevmak. Bir plase daha Şiar'dan dışarıya. Ekrem gitti köşe vuruşunu kullanmaya. Orta geldi. Vecdi'nin kafası sekti arkaya. Kenan. Kenan bir kez daha doldurdu içeriye. Yine savunma karşıladı. Gelişine vuruş, pas oldu bu. Yılmaz ceza sahasında. Yılmaz. Bir rövaşata olmadı. Top kaleyi bulmadı. Yılmaz istediğini yapamadı. Şi Şemus şimdi. Ferhat uzaklaştırdı bu topu. Şiar araya girdi. Yılmaz verdi pasını. Vecdi tek döndü Ekrem. Ekrem indirdi. Ekrem yerden pas. Yılmaz bir çalım. Yılmaz ve Vecdi'ye doğru pas ama. Savunma kesti. Ekrem yine doldurdu. Şut gelecek mi artık orada Vecdi? Ekstra paslar arka arkaya. Kenan şut savunmadan sekti korner. Ekrem'in şutunda bir korner daha. Şimdi yerden pas çok iyi yere. Şemuz istediği gibi vuramadı. Gürkan'ın koşusu var. Gürkan koştu, topu kazandı. Gürkan çaprazda. Gürkan, Ferhat gol izin vermedi. Şimdi Gürkan yayda baktı kaleye, vurdu yerden yine Ferhat. Dönen top Şiar kazandı. Gürkan'ın baskısı var. Gürkan'dan çıktı out. Şimdi Gürkan sert bir şut uzaktan, direğin dibinden dışarıya. Şimdi Mevlüt. Sol tarafa aktardı pasını. Uzaklardan sert bir şut sekti. Korner. Köşe vuruşu kullanıyor şimdi Gürkan'la Borsa F C. Orta geldi. Doğrudan Ferhat'a. Ferhat. Eliyle öde Ekrem'e. Ekrem. Ekrem'den bir çalım. Ekrem süratlendi. Ekrem yaptı ortasını. Yılmaz'dan önce savunma ve korner. Vecdi Yılmaz'la paslaştı. Yılmaz. Yılmaz pası nereye? En arkaya. Kenan üstten dışarıya.